Arkadaşlar merhaba, ben Hakan. Elektrik Elektronik Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle Elektrik Devre Laboratuvarı iki dersinin dokuzuncu deneyi olan pasif filtreler hakkında konuşacağım. Bu deneyi incelerken dört farklı alt başlıkta incelemeyi düşünüyorum. Birincisi alçak geçiren filtre olacak. İkincisi yüksek geçiren filtre. Üçüncüsü bant geçiren ve dördüncüsü bant durduran filtre. İlk olarak alçak geçiren filtre ile başlayalım. Evet arkadaşlar, deney föyünün ön çalışma kısmında bizden iki farklı değer hesaplamamız istenmiş. Bunlardan birincisi transfer fonksiyonu, ikincisi ise kesim frekansı. İlk olarak transfer fonksiyonu nedir? Bunu biraz açıklamaya çalışacağım sizlere. Alttaki şekilde gördüğünüz bize deney föyünde verilmiş olan basit R C devresi. Değerleri verilmiş. E, V I e, ile belirtilen bir alternatif gerilim kaynağı verilmiş. Kapasitör üzerindeki gerilim ise V sıfır olarak verilmiş. Şimdi bu devreyi arkadaşlar bir sistem olarak düşünürsek, ki bunu bir sistem olarak düşündüğümüzde bu sisteme doğrusal bir sistem diyebiliriz. Çünkü pasif devre elemanlarından oluşuyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde basite indirgeyerek bir sistem şeklinde gösteriyorum, bir kutu şeklinde. Bir V I gerilimi uyguluyorum. Yani asıl devremizdeki kaynak. Buradan bir gerilim uyguluyorum ve çıkışta V sıfır gerilimini elde ediyormuşum. İşte transfer fonksiyonu arkadaşlar bu çıkış ve e, giriş gerilimleri veya bu burası gerilim de olmayabilir. Şu an bizim deneyimizde gerilim olarak verilmiş. Burası akım değer, değeri de olabilirdi. Çok fazla karıştırmayayım. E, transfer fonksiyonu bu giriş ve çıkış arasındaki bağlantı hakkında bize bilgi veriyor. Eşitliği ise şu şekilde: H omega eşittir V sıfır bölü V I, yani çıkış geriliminin giriş gerilimine oranı bize transfer fonksiyonunu veriyor. Transfer fonksiyonunu bulmak için arkadaşlar öncelikle V sıfır değerini bulmamız gerekiyor. Buradan V sıfır değerini nasıl bulursunuz diye soracak olursak e, basit bir gerilim bölücü e, kuralıyla V sıfır gerilimini bulabilirsiniz. Buradan e, biraz yakınlaştırayım, daha rahat görürüz. V sıfır eşittir V I çarpı Z C bölü R artı Z C şeklinde yazmışım. Ee, dediğim gibi basit voltaj bölücü kuralı, gerilim bölücü kuralı. Ee, hangi elemanın üzerindeki gerilimi öğrenmek istiyorsam o elemanın empedans değeri veya direnç değeri de denebilir. Yani ohm cinsinden değeri bölü o kol üzerindeki toplam e, direnç veya empedans değeri. E, Z C değerimiz arkadaşlar bir bölü J omega C olduğunu zaten biliyoruz. Yerine yazdığımda, Z C gördüğüm yere bir bölü J omega C yazdığımda Bu denklemi elde ediyoruz. V bir kısmını da arkadaşlar V sıfırın yanına attığımızda otomatik olarak biz transfer fonksiyonunu elde etmiş oluyoruz aslında. Yani bizim transfer fonksiyonumuz h omega eşittir bir bölü bir artı j omega R C haline geliyor. Ee, daha önceden yaptığımız uygulamalarda da arkadaşlar fazör olarak gösterdiğimiz değerlerde bir büyüklük değeri bir de açı değerine sahip oluyorduk. E, transfer fonksiyonunu da aynı şekilde iki bölümde inceleyeceğiz. Birincisi büyüklük değerleri, ikincisi ise açısal değerler. E, şu anlık ben daha çok e, büyüklükler üzerinde anlatacağım konuyu. Fakat bu açı değerlerine de dikkat etmenizi öneririm. Formülleri bu şekilde yazıyor. Eksi tanjant üzeri eksi bir yani arc tanjant omega R C şeklinde. Şimdi alçak geçiren filtre hakkında biraz e, konuşalım istiyorum. Yani nedir bu alçak geçiren filtre? Bunu anlamak için de arkadaşlar bir varsayım yapacağım. Şöyle ki frekansımız sıfır olsun. Yani bizim giriş gerilimimiz, e, gerilimimizin frekansı sıfır olsun. Yani V I sıfır olsun. E, frekansı sıfır olan bir gerilim arkadaşlar bildiğiniz gibi D C bir gerilimdir. E, kapasitörün D C gerilim altında açık devre gibi davrandığında bu arada size hatırlatmak istiyorum. Bu da e, çok çok önceden öğrendiğimiz önemli bir bilgi. Frekansım sıfır olduğunda omega da eşit e, iki pi f formülünden eğer frekansım sıfır ise omega da otomatik olarak sıfıra eşit olacaktır. Ben e, frekansım sıfır iken transfer fonksiyonumun büyüklüğünü hesaplamak istiyorum. Çünkü e, transfer fonksiyonumuzun büyüklüğü bize sistemin kazancını veriyor arkadaşlar. Burada da yazdığım gibi bakın işlemleri yaptığımda omega yerine sıfır yazıp e, formülde yerine koyduğumda transfer fonksiyonunun büyüklüğünü bir bulmuşum. Yani bu sistemin kazancı bir. Aynı şekilde açısal değerinde omega gördüğüm yere sıfır yazarak sıfır derece bulmuşum. Bu ne demek arkadaşlar? Transfer fonksiyonunun büyüklüğü bir olması yani benim maksimum kazanç elde ettiğim anlamına geliyor. Şöyle ki sisteme uyguladığım gerilim direkt olarak çıkışta görülüyor. Yani hiçbir kayıba, hiçbir bastırılmaya uygulanmamış oluyor. Ee, ikinci olarak şöyle bir varsayım yapayım arkadaşlar. Omega değerimiz e, daha önceden de gördüğümüz omega sıfır olarak görmüştük. Ben burada omega c olarak yazdım. bir bölü R C değerine eşit olursa acaba e, e, denklemimiz ne hale geliyor? Fonksiyonumuz ne hale geliyor? Omega eşittir bir bölü R C ise omega gördüğüm yerde bir bölü R C yazdığımda arkadaşlar transfer fonksiyonumun büyüklüğü bir bölü kök iki olarak çıkıyor. Bu değer de yaklaşık olarak sıfır virgül yedi yüz yediye denk geliyor.
Bu özel bir frekans noktası arkadaşlar. E, deney föyünün ön çalışmasında bizden istenen diğer bir değer de kesim frekansı demiştik. İşte bu kesim frekansı hakkında bize bilgi veriyor. Diğer bir deyişle, daha doğrusu İngilizce adıyla da cut-off frequency olarak biliniyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da kazancımın birden, yani frekansım sıfır iken kazancım maksimum birdi. Ee, omega değerim bir bölü R C olduğunda ise kazancım sıfır nokta yedi yüz yedi değerine düştü. Ee, daha sonra şöyle bir varsayım daha yapmak istiyorum. Frekansımızı çok büyük bir değer kabul edersek, yani, e, sonsuza gö- götürürsek, e, frekans değerimizi, hatta direkt buna sonsuza eşit de diyebiliriz. Frekansım eğer sonsuz ise omega değerim de sonsuza eşit olacaktır. Transfer fonksiyonumda omega gördüğüm yere sonsuz yazarsam arkadaşlar benim, e, sistemdeki kazancım sıfıra eşit çıkacaktır. Yani buradan neyi anlamış oluyoruz? Biz omega için üç farklı değerde üç farklı tepki ölçmüş olduk. Birincisi, e, omega'nın sıfır olduğu durumdu. Kazancımız maksimumdu, yani birdi. E, ikincisi ise omega'nın bir bölü R C'ye eşit olduğu durumdu. Bu durumda kazancın sıfır nokta yedi yüz yediye eşit olduğunu görmüştük. Üçüncü durumda ise omega değerimiz sonsuz iken kazancımızın sıfır olduğuydu. Bunları bir grafikte göstermek istersek eğer arkadaşlar, şöyle size bir grafik gösterebilirim. Bakın, e, transfer fonksiyonumun büyüklüğü maksimum bir olacak şekilde, yani kazancım bir olacak şekilde omega C'ye kadar, yani omega değerinin bir bölü R C'ye eşit olduğu değere kadar bir bant genişliğine sahip. Bu bant genişliğini arkadaşlar gördüğünüz gibi omega C değerim, e, belirliyor. Bu omega C değerinden sonraki frekans değerleri, yani omega C'den daha yüksek olan frekans değerleri, ki burada sonsuza kadar gittiğini düşünürsek, e, sistem tarafından bastırılıyor. Yani çıkışta görünmüyor arkadaşlar. Alçak geçiren filtre aslında tam olarak bu. Görmüş olduğunuz gibi bu bant genişliği arasındaki frekans değerlerini, e, çıkışta görebilirken omega C'den yüksekteki frekans değerlerini çıkışta bastırıyor. Şimdi hadi gelin arkadaşlar bu, e, alçak geçiren filtreyi bir de MATLAB Simulink ortamında kurup orada görmeye çalışalım. Aynı şekilde bu grafiği de elde etmeye çalışalım. Bunun için kendime boş bir MATLAB Simulink açıyorum. Boş dedim ama, e, bu deney föyünde bize yapılmaz, yapmamız gereken şeylerin maddelerini bir ekran görüntüsüne alıp buraya yapıştırmıştım. Daha rahat görmek için. Şimdi arkadaşlar şekildeki R C devresini kuracağız. Bu devreyi kurmak için, e, gerekli malzemeleri hemen şurada bulabilirsiniz. Burayı yine hızlandıracağım.
Arkadaşlar, devremi bu şekilde kurdum. Ee, sizler için değerlerini göstereyim. Direncimiz on K değerinde. Kapasitörümüz bir çarpı on üzeri eksi altı farad, yani bir mikrofarad değerinde. Gerilim kaynağımız ise, burası önemli. Hep birlikte göstereceğim. Biraz şöyle çekersem. Bakın arkadaşlar, sinyal genliğinin, sinyal kaynağının genliğinin dört volt. Fakat parantez içinde P P şeklinde yazmışlar. Bu peak to peak anlamına geliyor. Biz buraya e, peak amplitude, yani sadece bir e, genlik değeri giriyoruz. Fakat burada peak to peak değerinden bahsedilmiş. O yüzden bu değeri iki olarak girmemiz gerekiyor. Herhangi bir faz açısı yok. Frekans değerlerini arkadaşlar, burada bize verildiği gibi sürekli değiştirerek e, kapasitör üzerindeki geriliminin değişimini kontrol edeceğiz. Burada şöyle ufak bir hata var arkadaşlar deney föyünde. Kilohertz olarak verilmiş. Fakat kilohertz olarak yaparsanız bu deneyi e, düzgün, daha doğrusu doğru sonuçlara varamayacaksınız. O yüzden bunları hertz cinsinden e, yapmanızı tavsiye ederim. Ben de o şekilde yapacağım. Şimdi ilk olarak bir hertz'ten başlayacağım. Apply ve OK diyorum. Daha sonra arkadaşlar, burada e, örnekleme periyodu. Daha önceki videoda bahsetmiştim. Aytuğ Hoca beni uyardı. Tam olarak e, örnekleme periyodu olarak söyleniyormuş. E, bu değeri bir olarak yapacağım şimdilik. Çünkü e, frekansım bir hertz. Ona göre bir scope görüntüsü almak istiyorum. Şöyle deneyimi başlatıyorum arkadaşlar. Scope'uma tıkladığımda bakın, şöyle bir sinüs dalgası elde ettim. Ee, bana bu e, sinüs dalgasının maksimum değeri lazım. Daha doğrusu bütün frekans değerleri için bir maksimum değeri elde edeceğim ve o maksimum değerlerini kaydedeceğim arkadaşlar. Ee, bunun için de tek tek data cursor'la bakmak yerine daha önceki videodaki, videodaki gibi e, burada cetvel e, simgesi var. Burada yandaki oka sağ tıklıyorum ve sondaki Peak Finder e, kısmına tıkladığım zaman arkadaşlar, bana maksimum değerini veriyor. Bakın, bir nokta dokuz yüz doksan üç E üzeri sıfır, yani bir nokta doksan dokuz değerine denk geliyormuş. Şimdi arkadaşlar, her bir frekans değeri için bize verilmiş olan e, aynı işlemi tekrar yapacağım ben. Yani bir hertz, iki hertz, dört hertz ve her biri için bir peak değeri bulacağım.
Bunun tablosunu çizdirmek için de arkadaşlar bir Excel kullanacağım. Onu da şöyle açayım. Sizinle birlikte yapalım. Örneğin şuraya frekans diyorum. E, Hertz cinsinden olacak. Çok büyük yapmışım. Biraz küçültürsem şöyle daha iyi olacak. Tamam. Buraya arkadaşlar V sıfır diyorum. Çünkü bakın benim ölçtüğüm e, gerilim V sıfır gerilimi. Bunların peak değerlerini alacağım. Buraya V sıfır diyorum. Cinsi de volt olacak. Bu da tamam. Şimdi arkadaşlar şunları şöyle kalın yaparsam daha rahat gözükür, daha hoş gözükür. <clears throat> Şimdi bir hertz için arkadaşlar hangi değeri almıştım? Hemen şuradan bakıyorum. bir nokta dokuz yüz doksan üç. Buraya yazıyorum. bir virgül dokuz yüz doksan üç. Bu arada Excel'de yazarken arkadaşlar bir nokta dokuz yüz doksan üç yazmanızı tavsiye etmiyorum. Daha doğrusu bu çok apayrı bir konu. Çok karıştırmak istemiyorum ama virgül ifadeleri virgüllü şekilde yazacağız. MATLAB'da noktalı şekilde gördüğümüz için kafanız karışmasın. Şimdi hemen bir örnek daha yapıyorum. Örneğin burayı frekansını iki olarak arttırıyorum. Simülasyonumu tekrar başlatıyorum. Scope'uma tıklıyorum. Otomatik olarak artık bu peak değerleri zaten açık olarak geliyor. Bakın arkadaşlar şu anki değerim bir nokta doksan sekiz, bir nokta dokuz yüz seksen dört olarak çıktı. Excel'e geliyorum. Ee, iki hertz frekans için değerimi hemen şuradan ekrana, aynı ekrana getireyim. Okuyorum. Okuyamadım. Pardon. bir nokta dokuz yüz seksen dört. Buraya yazıyorum. bir nokta dokuz yüz seksen dört. Aynı şekilde arkadaşlar buraya dört hertz, altı hertz, sekiz hertz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, kırk, altmış, seksen ve yüz hertz için, e, V sıfırın peak değerlerini yazacağım. Bu kısmı da hızlandırılmış olarak göreceksiniz. Çünkü yani boşa zaman kaybı, herhangi bir triği yok bunun. Siz de kendiniz tek tek yapacaksınız. Dikkat etmeniz gereken şöyle bir nokta var. Örneğin iki hertz'de çalışırken burada scope'da görüntümü gayet güzel görüyorum ama bunu mesela yirmi hertz için baktığım zaman simülasyonumu çalıştırdığımda örnekleme periyodum çok yüksek olduğu için şöyle bir grafik göreceksiniz. Bu da çok doğru bir sonuç vermez. Onun için burada uygun bir örnekleme periyodu bulmanız gerekiyor. Örneğin sıfır nokta sıfır bir deniyorum ben şu an. Tamamen deneme amaçlı. Bakın bu da çok, e, kısa geldi. Yani çok düşük bir değer oldu. sıfır nokta bir olarak deneyeceğim.
Bakın şimdi daha düzgün bir grafik alıyorum. Ee, yirmi hertz yazmıştık. yirmi hertz için değerim de bir nokta iki yüz kırk dörtmüş. Bununla geleceğim. bir nokta iki yüz kırk dört olarak buraya yazacağım arkadaşlar. Araya girmek istiyorum arkadaşlar. Bakın değerim yedi nokta üç yüz doksan dört E üzeri eksi sıfır bir çıktı. Bunu da gördüğünüz gibi direkt olarak Excel'e aynısını yazacağım. Yani yedi nokta üç yüz doksan dört E üzeri eksi bir yazacağım. Otomatik olarak algılayacaktır. yedi nokta üç yüz seksen dört E üzeri eksi bir diyorum. Bakın arkadaşlar, aynı şekilde MATLAB'da görüldüğü gibi buraya yazıyor. Burada da zaten görüyorsunuz bilimsele çevirdi otomatik olarak. Acaba doğru mu yazdım? yedi nokta üç yüz doksan dört olacaktı, pardon. yedi nokta üç yüz doksan dört E üzeri eksi bir. Yani E üzerili gördüğünüz değerleri direkt olarak E üzeri şeklinde yazabilirsiniz. Excel bunu anlayacaktır. Şimdi son üç, e, frekans değeri için de aynı işlemi tekrarlayacağım. Evet arkadaşlar, farklı frekans değerleri için, e, V sıfır gerilimin peak değerlerini bu şekilde kayıt ettim. Şimdi deney föyünde bizden istenen şeyler nelerdi? Onlara tekrar bakıyorum.
Evet, ikinci şıkkı yaptık. Gerekli frekans değerleri için e, V sıfırı bulduk. Ölçtüğümüz gerilim değerlerini aşağıdaki formülle desibele çevirin. Arkadaşlar bunu Excel'le e, düzgün bir şekilde yapacağım. Tek tek elle uğraşmayacağım. Size de tavsiye ederim. Zaten bunu göstereceğim. Formül neymiş? yirmi logaritma V sıfır bölü V I. Bizim zaten V I değerimiz iki volt olarak yazmıştık. Burada dört volt peak to peak değeri olarak verilmiş. Bunu açıklamıştım. iki volt olarak yazacaktık. Ee, V sıfır değerlerimi alıp bunların tek tek ikiye bölüp ikiye böldüğümde ve logaritmasını alıp yirmi ile çarptığımda bana desibel değerlerini verecek. Şimdi Excel'e geliyorum. Arkadaşlar buraya örneğin V sıfır bölü pardon V sıfır bölü V I diyorum. Bunu da kalın yazayım şöyle. Bu fonksiyon kısmına gelip arkadaşlar eşittir diyorum ve e, hangi değeri alacaksam onun üzerine tıklıyorum. Bakın G üç. Bu değeri ikiye bölünmesini istiyorum ve hücreye yazmasını istiyorum. Enter'a basıyorum arkadaşlar. Bakın bir nokta doksan dokuzu otomatik olarak ikiye bölüp buraya yazdı. E, şimdi buradan tutup aşağı kadar çekersem aynı işlemi karşılarındakiler için de yapacaktır. Bu şekilde değerlerimi almış oldum. Yani hepsi ikiye bölünmüş bir şekilde. Şimdi desibel e, cinsine çevirmek için de arkadaşlar zaten bize formülü verilmiş. yirmi çarpı log diyorum. Burada logaritma pardon eşittir koymamız gerekiyor önce. Eşittir diyorum. yirmi çarpı log. Bakın burada logaritma komutu çıktı. Nasıl kullanacağınız da burada yazıyor. Sayı iki nokta üst üste taban şeklinde. Sayıyı yazıyorum. Ee, neyin logaritmasını alacağım? V sıfır bölü V'nin. O yüzden burayı seçiyorum. iki nokta üst üste diyorum. Taban değerim on olacak. Yani logaritma on tabanında çalışıyorum. Eşitliği kapattığım zaman enter diyorum ve bakın eksi sıfır nokta sıfır üçlü bir değer çıktı. Aynı şekilde bunu da aşağı kadar indiriyorum ve aynı işlemi bütün e, satırlar için tekrarlıyorum. Şimdi arkadaşlar bizden desibel ve frekans grafiğini oluşturmamız istenmiş. O yüzden öncelikle bu frekans kısmını seçiyorum ve kontrole basılı tutarak desibel e, satırlarını seçiyorum. Bu şekilde ikisini de seçtim. Yukarıdan ekleye gelip e, burada grafik kısmı var arkadaşlar. Bu grafiklere gelip şu şekilde düzgünleştirilmiş çizgileri olan dağılım kısmına tıklıyorum.
Fakat arkadaşlar grafiğimizde bir hata var. Hemen bir kontrol edeyim. Ee, evet bakın burada virgül yerine nokta kullanmışım. Yani bir nokta iki yüz kırk dört olması gerekiyordu. Bakın şimdi grafiğimiz düzeldi. Bizden yarı logaritmik bir grafik istenmiş. O yüzden arkadaşlar burada x e, eksenine tıklıyorum. Daha sonra sağ tıklayıp ekseni biçimlendir dediğimde yanında böyle bir ekran çıkacak. Burada biraz aşağı iniyorum arkadaşlar. Bakın logaritmik ölçek e, kutucuğu var. Ve buraya tıklarsam grafiğim, e, grafiğimin x ekseni logaritmik ölçeğe göre yeniden düzenlenmiş oluyor. Tam anlamıyla logaritmik bu kılavuz çizgilerini de görmek için arkadaşlar buradan artıya geliyorum. Kılavuz çizgilerinden yandaki oktan bütün kutucukları seçiyorum. Daha sonra arkadaşlar bakın e, biraz yakınlaştırayım. Logaritmik ölçekle görünmüş oluyor. İsterseniz buradan grafik başlığını değiştirebilirsiniz. Alçak geçiren filtre yazabilirsiniz. Bunları rengini değiştirip büyütüp küçültebilirsiniz ama siyah kalması daha iyi. Ben sadece şu grafik çizgimin rengini kırmızı yapıp biraz daha kalın gözükmesini istiyorum. Şimdi arkadaşlar biz kesim frekansımızı on beş nokta doksan bir hertz bulmuştuk. Hadi gelin şimdi ona bakalım. Ee, formüllere göre kesim frekansının eksi üç desibele denk gelmesi gerekiyor. Bunu kontrol edelim, teyit edelim. Bakalım doğru yapmış mıyız? Arkadaşlar bakın sıfır, iki, dört diyor. Yani üç desibel tam iki ve dördün ortası olacak. Buradan ilerlediğim zaman arkadaşlar bakın zaten üzerinde de çıktı. Seri bir nokta on altı diyor. Bu on altı yuvarlanmış hali. Yani on beş nokta doksan bir değeri bulmuştuk biz kesim frekansını. Bu grafikte bizim cevabımızın doğru olduğunu karşılıyor. Yani bu ne demek? Bizim bu kurduğumuz devre, bu alçak geçiren filtre on beş nokta doksan bir hertz'ten düşük frekansları e, herhangi bir e, filtreleme yapmadan direkt olarak geçirirken on beş nokta doksan bir hertz'ten yukarısını filtrelemiş oluyor kısacası. Böyle söyleyebilirim size de. Ee, sanırım alçak geçiren filtre ile ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Aslında söylenecek çok şey var. Fakat çok uzatmadan e, deneyi nasıl gerçekleştirileceğini ve işte bilmemiz gereken birkaç püf noktayı size anlatmak istedim. Bu grafik üzerinde istediğiniz gibi e, oynama yapabilirsiniz. İşte eksenlerin rengini, ismini değiştirebilirsiniz. Buraya ek olarak Eksen başlığı deyip mesela buraya frekans diyebilirsiniz. Buraya desibel diyebilirsiniz. Bunların hepsi size kalmış. Nasıl gözükmesini istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Umarım e, anlatabilmişimdir. Umarım yaldır, yardımcı olabilmişimdir. Kusura bakmayın, bu ara bir konuşma sıkıntısı çekiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.